Hadi ya.
Dur.
Hadi üf. Abim oynuyor işte, haksızlık haksızlık. Dayı ver hadi ya, versene.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi ya ver. Dayı ver hadi hadi. Hadi ne olur. Üf üf üf. Bak takıldı. Alırım ben hadi ya.
Dur, tamam.
Geçtim seni, geçtim.
Oynatmadı oğlum beni.
Ben sana alırım, oynarsın abiciğim. Kahve ister misin?
Olur. Cemil adaya döndü mü?
Dönmüş. Dayımla konuştum bu sabah.
Yeni bir haber var mı?
Lamia'dan mı?
O adamla Cemil yüzünden mi evlenmiş?
Cemil bir şey söylemedi ama... Yani belli değil mi? Dayım bunların arasında bir şey olduğunu anlayınca evlenmelerini istedi kesin.
O adam bunun farkında mı peki?
Haberi olmadan olur mu?
Mızıkçılık yapma oğlum.
Tamam, geldim.
Abi ver ya. O benimki, sen kendisiyle oyna.
Allah.
Ver. Bırak ya. Benimkisini alma Bırak. İşte. Kendininkisini bozmasaydın.
Ya bıraksana oğlum.
Aa, şşt, yapmayın.
Benimkisi nasıl?
Tolga ne oluyor?
Ya dayı alıyor elimden.
Uyutmadılar değil mi?
Olsun, uzanmıştım ben.
Ben koyayım.
Tamam, aldım ben. Afife. Ben ne zaman arkamı dönsem bu Lamia konusu açılıyor. Lütfen artık bu konuyu bu kadar sıcak tutma. Ben o kızın adını bile duymak istemiyorum.
Haklısın, affedersin.
Özür dilenecek bir şey yok. Yani zaten Kenan'ın da bu konuya çok meraklı olduğunu biliyorum.
Yok canım.
Öyle öyle. Maalesef. Hala öyle.
Hayır, Cemil'le aralarında bir şey olduğunu fark ettim de... Abim de öyle zannediyormuş. O yüzden...
Afife. Lütfen. O kız hakkında hiçbir şey duymak istemiyorum dedim.